Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere boğa burçları için Ağustos ayının 22'si ile 28'inde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hayırlı bir hafta diliyorum arkadaşlar. Yüreğindeki sıkıntını atıyorsun. Bu hafta sen kesinlikle ferahlayacaksın. Neyi sorun ettiysen bunları bu hafta çözmüş olacaksın arkadaşım. Biraz takıntı yaptığın konular var. Bir şeyleri kafana çok fazla takabilirsin, alınabilirsin. Bazı şeyleri dert edebilirsin kendine. Düşünce olarak biraz böyle çok düşünceli olacaksın ama bu durumdan çıkman lazım arkadaşım. Neden? Neyi kafana çok takarsan o senin için büyük sıkıntı olur. Şimdi nazara aşırı geliyorsun. Sen bir şey alacaksın ya da aldın yakın bir süreçte ve bunun nazarını almışsın arkadaşım ya da alacaksın. Hani ne aldıysan göze gelmişsin. Ağırlıklar almışsın ve bu durum senin biraz böyle içsel huzursuzluklarına sebep olabilir. Yani işini gücünü istediğin gibi yapamıyorsundur ya da elin kolun kalkmıyordur. Bir ağırlık almışsın. Dualarını eksik etme arkadaşım. Dua ettikçe açılacağını görüyorum. Toplu bir para var. Elinden bir yere bir para çıkmış. Dediğim gibi ya bir şey almışsın ya da bir alma aşamasındasın. Kesinlikle burada da bir sevinmen var. Yani bununla alakalı hani çok istediğin bir şey demek ki bu. Artık neyi almak istiyorsan bir hedefini gerçekleştiriyorsun bu hafta. Evet, gözyaşı yapanlarınız da var arkadaşlar. İçiniz dolmuş bu sıralar. Böyle bir mesafeler var ya da mesafe koyduğunuz birisi, birileri var. Çok sevdiğin insanlardan sıkıntı aldığını görüyorum ve bu durum seni bayağı bir düşündürüyor ve enerjinin düşmesine de sebep oluyor. Hiç böyle üzülme. Ne için? Görüyorsun sen. Bazı insanların sıkıntıları sana yansıyor ya hani. Ya da işte bir değişim var yani burada. Sevdiğin insanlarda bir değişim var. En az iki kişide görüyorum bu değişimi. Yani her şey iyiyken bir anda sana davranışlar mı değişti? Soğukluk mu yapılıyor? Kendini çeken birileri mi var? Şu an sanki onlarda güç varmış gibi gözüküyor ama güç sende olacak. Sonrasında şu an sadece anlamaya çalışıyorsun. Sanki durumları çözmeye çalışıyorsun. Sonra bunları çözüp rahatlayacaksın. Ondan sonra gördüklerinden sonra ya da işte anladıktan sonra, olayı çözdükten sonra çok böyle bir Güçleniyorsun. Bu sefer sen güçleniyorsun. Bir para mevzunu çözeceksin. Bu hafta bir para sıkıntın da var. Ayrıyetten gözüküyor bu durum. Bu parayı da birine verecekli gibisin. Bir şahıstan bir para mı aldın, bir istiyor mu senden? Bununla alakalı bir para da denkleştireceksin bu hafta. Mesafeli yoldan bir dönenler var sanki ya da bilmiyorum, memleket olabilir, uzun mesafeli şehir dışı. Yani bazılarınız sanki şehir dışına çıkmış. Ne sebepten çıktıysanız dönüşleriniz var. Kiminiz de işten sebep yurt dışına çıkabilir arkadaşlar. Bu sıralar yurt dışı durumları da gözüküyor. Senin yoğun bir telaşa gireceğini iş konusunda ya da neyle uğraşıyorsan hayatında bu sıralar bir yoğunlaşacağını gösteriyor. Bakın. Yeni yeni insanlar tanıyacaksın, yeni ortamlara gireceksin arkadaşım. Yeni fırsatlar da çıkacak sana bu hafta ama bu yeni durumlar neyle alakalı? Belki okulunu değiştirdin. Belki yeni bir okula başladın ya da yeni bir işe başladın. Artık neyse bu yeni ortamlar, taşınmış olanlarınız var ya da olacak yakında. Taşınmak isteyenler de bir değişim burada da olabilir. Ama ortamlarınız çok güzel gözüküyor. Yeni insanların hayatınıza girmesi sizi hareketlendirecek, pozitif bir enerjiye koyacak, güzel şeyler olacak. Böyle bir terazi çıkmış, bir dengeye getirmeye çalışıyorsun hayatını. Şu sıralar bir sıkıntılısın. Düzene koymak istedikçe zorlandığını görüyorum. Çünkü bazı insanlar seni çok zorluyor. Gerçekten arkadaşım, sabrını zorluyor. Çok düşüncelere dalıyorsun. Yapma bunu. Sapla samanı ayırmışsın artık. Kimin ne olduğunu anlamışsın artık. Yani artık bu kadar üzülmene gerek yok. Gördüğüne sevinmen lazım arkadaşım. Her şey bizim için yani etrafımızda hep dostumuz yok. Bazen dost gözüken maskeler olabilir. Bunları ayırt etmek o kadar önemli ki hayatımızda, şu günümüzde güven çok önemli arkadaşlar ve sizin güvensizlik yaşadığınızı görüyorum. Bazı insanları hayatınızdan kesinlikle çıkartmışsınızdır ve bunlardan da pişmanlık duymayacaksınız. Asla duymayacaksınız. Yeni şeyler hep size iyi gelecek. Yani yeni ortamlar, yeni bir insan belki hayatına girecek. Kalbin boşsa hayatına girecek insan sana iyi gelecek. Fakat bir güvensizlik var sende geçmiş konularda. Bazı insanlar senin güvenini sarsmış. Kolay kolay birine güven duymayacaksın. Ama hayatına birisini alırsan da ilerleme olabilir arkadaşım. Sadece böyle bir temkinli yaklaşacaksın. Temkinli ilerleyeceksin. Bu dönemlerde bir borca da girebilirsin arkadaşım. Dediğim gibi bir şey alma peşindesin. Para denkleştiriyorsun. Ya aldın ya da her an alabilirsin. Belki borca girdin ya da gireceksin. Hani böyle gözüküyor. Ama ne olacaksa yakında olacak. Beklediğiniz bir kağıt ya da bir evrak işleriniz varsa haberleriniz güzel gelecek.
Beklediğiniz haberleriniz ya da bu evrak işlerinde bir sorun, sıkıntıyla karşılaştıysanız bunlar düzelecek gözüküyor bu hafta. Bu kafadaki takıntılar, bunlardan sebep olanlarda rahatlama olacak. Maddi açıdan da bir para gelecek sana. Böyle sanki bu para nasıl gelecek? Her zamanki bir gelirden hariç bir para. Güzel olacak bazı şeyler arkadaşlar. Bu hafta sanki siz bir böyle enerjiniz yükselecek. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Yeni ortamlara gireceksiniz ya da yeni bir şeyler var hayatınızda. Bu size iyi gelecek. Biraz geçmişte sıkıntı hissettim ben. Geçmiş konularda biraz sıkıntılar alınmış. Kiminiz aile, yakın, akraba çevrede biraz bazı insanları elemişsiniz ya da mesafe koymuşsunuz. Kiminiz de böyle aşk hayatınızda bir gerileme olmuş. Hani birisini hayatınızdan çıkarttınız. Yani size iyi gelmeyen kim olduysa ya çıkmak üzere hayatınızdan ya da çıkartmışsınız. Burada ay doğmuş, böyle ay böyle aydınlık böyle çıkmış, rahatlama süreci diyor bakın. Ve bıyıklı bir erkek enerjisi var burada. Bu insan sana bir yol gösterecek. Lafı sözü geçen bir insan. Ya kirli sakalı var, hafif bıyığı var. Ya da böyle bir, yani yüzünde bir sakal kısmı, top sakal da olabilir arkadaşlar. Böyle birisinden bir destek, bir yakınlık, bir kuvvet göreceksiniz, kuvvet alacaksınız. Yakın bir süreçte de vefat eden bir yakınınız mı oldu? Onun adına ya bir kalabalık var, bir şey okutacaksınız, Kur'an okutacaksınız ya da arkadaşlar onun adına bir şeyler vereceksiniz. Gönlünüzden geçen, yani dağıtabilirsiniz. İçinizden geçen bir şeyler var ya da çok sık rüyanıza geliyor. Hani böyle bir şey yapmak isteyeceksiniz. Ve küs olduğunuz aklınızda birisi var gibi. İletişim yok yani bu sıralar bu durumlar seni düşündürmeye başlayabilir. Hani küs olduğun birini çok derinden düşünmeye başlayacaksın. Bu ilişki de olabilir, arkadaşlık da olabilir, aileden birisi de olabilir ama hep eski kişiler biraz kafanda takıntı yapacak senin. Hani daha fazla düşünmeye başlamanın sebebi de karşı taraftan, yani kiminle küssen bu saydıklarımdan bir adım mı göreceksin, bir haber mi alacaksın? Bunlardan dolayı sana bir şeyler malum olacak. Uyku düzensizliği yaşıyorsun arkadaşım. Ya geç uyuyorsun ya düzensiz uyuyorsun. Bu da senin yorgunluğuna sebep oluyor. Güne böyle bir enerjin düşük başlıyor gibisin. Biraz buralara dikkat etmek lazım. Düzenli uyumaya çalış. Büyük bir kısmet balık var. Ama balığın böyle çok büyük, yani küçük falan değil. Senin bu sıralar rızkın hep eline gelecek. Eline hep böyle paralar gelecek. Yani sen bile anlayamayacaksın. Güzel güzel böyle bir bereketlerim var, kısmetlerim var. Hani kapalı kapıların açılmış arkadaşım ve sen bile şaşıracaksın her şeye.
Duygu düşüncelerin karışık, biraz geçmişe özlem, geçmişten birisini unutamamak olabilir bazılarınızda ama her şey yoluna girecek arkadaşlar. Bir şeyler yoluna girecek gözüküyor. Tebessüm diyor, yüzünüzün güleceği durumlar, size iyi gelecek insanlarla muhabbetler var ama iyi gelmeyen insanlara da mesafeniz olacakmış yani sizin. Evet, boğaz çakranızda bir sorun var. Boğaz ağrıları çekenleriniz var. Böyle bacak ağrıları, diz kapağı, bacak ağrıları, ödem şişlik konuları olanlar var. Bunlarla alakalı doktora git gel yapanlarınız olacak. Ve ceryanda kalmamaya dikkat edin. Bel ağrısı da çekebilirsiniz bu sebepten dolayı ya da eklem ağrıları çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda da uyarıyorum. Memlekette misiniz? Böyle doğa ortamları ya da işte bir yere mi gittiniz? Belki bir arkadaşınızın yeri var. Oraya da gitmiş olabilirsiniz. Davet alanlarınız da olacak çünkü. Ya da kendi yeriniz var. Birilerini davet edeceksiniz. Kafa dengi insanlar. Güzel vakitler geçireceğinizi görüyorum. Bir de kutlama, eğlence ortamında olacaksınız. Ama çok kalabalık içerisinde bu kutlama olacak. Ve böyle bir oynama var, alkış var. Böyle bir güzel bir ortamın içinde görüyorum sizi bu hafta arkadaşlar. Sevilen bir insansınız ama çok böyle insanlarla muhabbet etmek istemiyorsun. Sana iyi gelen insanlarla bu hafta bir muhabbetin artacak gibi de görünüyor Boğa Burcu. Okuyorsan okul hayatında renklenme, hareketlenme ya da istediğin bir yere girme, yenilik burada da olacak. Çalışıyorsan da eğer işinden memnun değilsen de bir yenilik burada da olabilir arkadaşım. Çünkü çok güzel bir ortamlar görünüyor ama hep yeni yeni. İleriye doğru hep adım atacaksın. Seni yoran şeyleri bırakacaksın. Sanki bazılarınız işini değiştirmek istiyor da burada bile bir değişim olabilir. Ama kendinizi riske atmadan bunu yapın arkadaşlar. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.